Evet, bugün her şey evet günü. Bugün ölüm günü. Bugün bana yaptıklarının hesabını sorma günü. Evet, hazır mısın?
Hazır değilim, dur ya bir düşüneyim bari.
Artık bundan sonra bana Haşmetli Enes demeni istiyorum. Yani her ben bir şey emrettiğim zaman evet Haşmetlim diyeceksin bana.
Evet Haşmetli Enes.
Haşmetlim.
Haşmetli niye diyorum ben?
Öyle diyeceksin.
Evet Haşmetlim Enes.
Evet işte böyle. Tamam, hadi çekmeye başlayalım. Ne bana?
Ben hala şoktayım ya.
Tamam hadi sen takıl, ben öyle normal, sen takıl kafana göre.
Ben yapacağım bir şey var mı? Benden ilgili bir şey var mı?
Yok, sen takıl öyle, doğal ol ya, doğal bir vlog bu, İstediğini yap, kafana göre takıl.
Ne yapayım ben, televizyon mu seyrediyorum?
Evet, takıl sen kafana göre ya, bir şey televizyon izle.
Ya Enes Allah'ını seversen ya. Oğlum köpek misin lan sen? Hayvan! Geri zekalı mısın ya?
Ama arkadaşlar amcam üzüldü, amcamın gönlünü almam lazım. Gönlünü alayım değil mi? Gelin. Hazır mısın? Sana muhteşem bir sofra hazırlattım.
Aa.
O zaman gömüyoruz, ben acıktım.
Evet Haşmetlim. Ben Antalya'nın koruyucusu Spiderman. Ağzına sıçtım köpek. Geri zekalı beni denize sokacaktı, unuttu. Enes ağzına sıçtım. Daha yemin ediyorum var ya.